Merhabalar, Songülün Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir e, tarhana hazırlayacağız canlarım. Şöyle evimizde bulunan malzemeden, e, özellikle böyle yazın yapamayanlar için ya da alamayanlar için güzel bir tarhana tarifi paylaşacağım sizlerle. Evet, dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden hemen çorbamızın yapımına geçelim canlar. Şöyle gördüğünüz gibi çorba tenceremi ocağıma aldım. İçerisine de bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Hemen üzerine bir miktar da şöyle sıvı yağımızdan ekleyelim canlarım. Evet, bu kadar yeterli. Evet, ocağımızın altını yaktım. Şimdi şöyle bir tane büyükçe doğradığım soğanımızı tenceremize ilave edelim. Üzerine üç diş sarımsak doğradım canlarım. Evet, onu da ekledik. Şimdi güzelce soğanlarımız, sarımsaklarımız şöyle bir kavrulsun. Biraz önce de belirttiğim gibi arkadaşlar, eğer tarhana yapamadıysanız ya da alamadıysanız inanın bu da çok lezzetli oluyor. Zaten şimdi kullanacağım malzeme yazın şöyle hamurunu kardığımızda kullandığım malzemelerin birebir aynısı. Sizler de inşallah denersiniz. Şöyle taze taze evinizdeki malzemeden e, çorbanızı hazırlayabilirsiniz. Şöyle güzelce bir soğanlarımızı kavuralım. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarımızı, sarımsaklarımızı bir miktar kavurdum. Şimdi üzerine şöyle bir tane doğradığım kapya biberi, biraz da buzluktan çıkardığım yeşil biberimizi de ekleyelim. Tekrardan güzelce şöyle bir kavuralım. Gördüğünüz gibi güzelce bütün malzememizi kavurduk canlarım. E, şimdi hemen üzerine bir yemek kaşığı karışık domates ve biber salçasını ekleyelim. Hemen şöyle salçamızı da bir iki dakika kavuralım. Bir yemek kaşığı da unumuzu ekleyeceğim canlarım. Unumuzla birlikte tekrardan şöyle salçamızın da unumuzun da kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim.
Güzelce kavruldu canlarım. Şimdi üzerine iki tane rendelediğim domateslerimizi ekleyelim. Bakın gördüğünüz gibi biraz önce de belirttiğim gibi tamamen yazdan hazırladığımız e, tarhananın malzemeleri içine giriyor arkadaşlar. İnanın çok lezzetli oluyor. Sizler de deneyin mutlaka. E, domateslerimi ekledim. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuz, pul biberimiz ve nanemiz var. Tekrardan şöyle bir kavuralım. Güzelce kavruldu canlarım. Şimdi üzerine bir su bardağı e, ev yoğurdundan ekledim. Tekrardan şöyle kısık ateşte yoğurdumuzla birlikte kavurmaya devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi canlarım, yoğurdumu da ekledikten sonra sürekli hiç tahta kaşığımı içinden çıkarmadan e, karıştırdım. Bakın artık çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi hemen üzerine kendi yapmış olduğum iki bardak ilik suyumuzdan şöyle tenceremize alalım. İlk etapta bir su bardağı da soğuk su ekleyeceğim canlarım. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra da ocakta suyumuz kaynıyor çorbamız için. Şimdi sıcak suyumuzu da ekleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çorbamızın suyunu da verdik canlarım. Şimdi kısık ateşte güzelce bir çorbamız ağır ağır kaynasın. Şöyle kapağımızı aralı tutalım. Çorbamızı kaynamaya bırakalım canlarım. Arkadaşlar çorbamız yaklaşık kısık ateşte bir on beş dakikadır kaynıyor. Şimdi hemen çorbamızın üzerine bir tutam maydanoz ve biraz da buzluğumdan çıkardığım dereotumuzdan ilave edelim. Evet, şimdi ocağımızın altını kapatalım. Arkadaşlar çorbamızı blenderdan güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekelim.
Evet, gördüğünüz gibi çorbamızı blenderdan geçirdik canlarım. Şimdi ocağımın altını tekrardan e, yakacağım. Şöyle bir iki üç dakikada kaynatacağım arkadaşlar çorbamızı. Güzelce tekrardan şöyle bir malzemesiyle özleşsin. Bakın kıvamı da çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi canlarım, tarhana çorbamız artık hazır. Ocağımın altını kapattım. Şöyle sizlere e, çorbamızın da kıvamını göstermek istiyorum. Bu çorba tam dört kişilik aileye göre arkadaşlar. Biz dört kişilik aile olduğumuz için böyle az yaptım. Eğer siz daha çok kalabalıksanız ya da kalabalık bir misafir ağırlayacaksanız e, ben bir su bardağı yoğurt kullandım. Siz iki su bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı un kullanırsanız çorbanız biraz daha fazla olabilir. Bakın çok güzel oldu. İnanın tadıyla tuzuyla harika oldu. Ben biraz önce bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Yine tuz miktarını, baharatlarını da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bugün de sizlerle yapmış olduğum bir tarifimin sonuna geldim. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.